Bugünkü videomuza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugünkü videomuzda sizinle hani oynuyorduk ya arkadaşlar dün. Dünkü oyunu oynuyoruz yeniden. Bugün de bu oyun çok coşacak gibi görünüyor. Şimdi biz hemen bir bunları koyalım. Of, o da yeniden coşmak istedi. Bu da coşmak istedi. Bu da coşmak istedi. Tamam. Noob'luğu bırakalım. Daha iyi üretelim işte. 2K 2K getiriyor. 2 milyonumuz var şu an. 2 milyon K, 2 milyon K. 345 ne alaka? Bak bir kutu koyma. Evet. Çok hızlı. Şöyle. Hızlandırmaları bitti şimdi. 600K yapacağız. Ya birisinde 7K var, birisinde 1K var. Birisinde de 13. Geldi. 5 dakika var. Nasıl da para getiremiyorlar? Getir getir getir. Çok sandalye lazım. Onları biz boş veriyoruz arkadaşlar. Sandalyeden uğraşıyor. Zaten sandalye olmasa işimiz biter bizim. Hı. Yani 2 milyon 64K. Biraz hızlı bas. 2 tane 2 tane. Çok getir ya, çok. Acayip getir. Çok az getiriliyor diye olmuyor. Sıkı sıkı bip. Çok uzak. Şunu yap biraz, şunu yap biraz, şunu yap biraz. Bekleyeceğiz böyle. Ne yapalım? Evet. Getir. Bu 5 dakikalık bir video olacak. Çünkü çok çekmek istemiyorum. Bu oyundan başka bir oyun çekeceğim. Hı. Çok iyi. Hızlan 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 biraz ya. Bu simülatör değil ki.
İş yapıyor, şart yapıyor. Hı. Çok hızlı. Vallahi 400'e yakın oldu. Bu arada arkadaşlar buradan işimiz yok çünkü çok veriyorlar. 5K, 1K, 4K falan. Bir de arkadaşlar bu max olma seviyesinin çok az kaldı. Bugün sadece 600K'lık yer bir şey alacağız. Bu 600K'lık yere alacağız. Öyle yetiştirmeye çalışacağız. 3K oluyor. Hı, bakalım. 95K 2 milyon. 95K. Hadi be, hızlan biraz. Hop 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 hop. Kır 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 kır. Fır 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 fır. Kır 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 kır. Fır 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 fır. Evet. Ya ben acayip getiriyorum ya. Nasıl olmuyor bu? Yardımcıyı yükselt. Yükselttim. Tamam. 17 17 getiriyor. Daha iyi veriyor. Sandalye. Bir tane bırakıyor ha yani. Böyle olmuyor. 1K'ya da yetiştiremiyor ama. 1K tamam. 801K. 1K veriyor zaten. Çok güçlendirdim bu karakteri. 24 seviye yaptım. 24 level yaptım. O 5 level. Bunun leveli yok zaten. Minnacık bir şey, bu level yok bunda. Var aslında. Aha. 43 level. O bilenin leveli yok yani. Bir tane bunun leveli yok. Bu adamın leveli yok. İkisinin de var. Siyahlı olanı var, bir de kız olanı. Bonus saçlı da yok. Çok hızlanmam lazım. Daha bir tane getirebildim. 500K oldum. 501K. Alamayacağız kesinlikle. Çok güçlendirme lazım. 37 37 gönderiyor şu an.
Ya bunu acayip güçlendirmem lazım ya. Öyle olurum ben. 1K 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 getiriyor. 5 dakika oldu bile. Tamam. Hızlan. İş bitti. İş bitti. Aç. Evet. Getir hemen, al bu odunları. İş bitti. Acayip hızlı. Ya yeri beklenmiyor. Lemore. Tamam. Acayip hızlanıyor. Çok hızlı olsun. Evet. Olsun bitmesin. 600K alıyoruz. Çok az kaldı 600K'ya. Hadi be, al al al. Alırsın. Hemen 4K alıyor. Tamam, olduk olduk. 600K'ya olduk. Aç bunu. Yes. Niye ben yes dedim ya? Oyundan attı beni. 200 elmas verdi. O bir için 12 milyon mu? Bende milyon bile yok. 7K para. Bunu güçlendireceğim. Yoksa arkadaşlar bu acayip işimize yarıyor. Birisi 16 seviye, birisi 24 seviye. Tamam tamam. Sen de gel, sen de gel. Acayip güçlü yani. Bu 20K'yı da onlara koyamazsın değil mi? Koyuyor. 24'ün üstüne çık ha. 2K 2K pro pro. Vallahi yani prolaştık bile biz. Oyunda artık proyum arkadaşlar. Kanalımda pro sen koyayım ya. 8 dakikada bütün şey yaptık. 200K. 155K. O bir paraya yetişiyor ve acayip 90K'mız var. Acayip para getirir bunlar bize. 194 194K veriyor. 1K 1K. Ya bu çok işe yaramıyor ki.
9K 9K. Of be. Baya bir pro olduk bile. Onu güçlendireyim mi arkadaşlar ya? Tamam. 28K yaptım. Artık milyon oldu. Ulaştık milyona. Ne? Bitti mi? Allah'ım Allah'ım bitti. Para bitti. Sandalye bitti. Biz ne yaptık? Sandalye bitti. Sandalye bitti. Sandalye bitti. 1 milyonluk sandalyeyi bitirdik be. Alın alın alın. 1 milyonluk sandalyeyi bitirdim. Ne 1 milyon kaldı ne bir şey kaldı. Bütün paralar bitti ya. Bütün paralar bitti. Bay bay arkadaşlar. Ve çok kastık.